Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben Eren.
Bugün sizlerle Outlast'ın 6. bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Evet.
Outlast'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Daha dün çekip YouTube'a koymuştuk. Bugün de hemen 6'yı çekelim dedik. Az koyduk ki
Evet. Bayağıdır çekmiyorduk. Bugün combo yapalım dedik.
oynayasımız geldi. Oynayasımız geldi.
<laughs> Hatırlıyorsanız burada kalmıştık. Şöyle şuradan çıkmıştık.
Buralara yakın bir yerde.
Şuradan çıkmıştık, şöyle geldik. Buradayız şimdi arkadaşlar. Şu kenardan geçiyorduk. Düştüm.
Ya üf. Sağdaki kapıdan birinden gireceğim.
Şurada mıydı?
Hayır, sağdaki. Hayır, buradaki.
Oğlum buradaki işte.
O zaman teşekkür.
Burası mı?
Evet.
Yok. Burası değil. Öteki.
Ya.
Taşı mı?
Yiğit ya.
Ana bu da değil.
Karşıdaki kapılardan.
Karşıdaki aynen. Buydu galiba. Bu da kilitli.
Hayır, soldan git. Ya,
Burada canavar var.
ne kadar yetenekliyim. Oradan aşağı düştüm.
Tabii.
Bir dakika, merdiven orada şimdi.
Tabii. Şuradan çıkıyoruz.
Şurada yine korkutacaklar mı acaba? Dur, F'ye bas bakayım. Dur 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 dur.
Ne oldu?
Atlama atlama.
Ne yapıyorsun aga?
Devam et. Sesi açtım be sesi.
Ha.
İnşallah geliyordur.
Bak gene korkutmadılar.
Evet, biri işte bu.
Şimdi gidelim.
Pil bitiyor.
Evet. Burada neye takıldı?
Soldan git. Ölüye.
Sağdan. Bakalım geçebileceğiz.
D'ye basarak gideceğim, biliyorsun değil mi?
Biliyor. Geri gideceğim. Şey. Heh.
Oku da geç.
Tamam. Geçtik.
Hadi amcam yatma oluyor.
Geç geç. Tamam.
Burası şeylerin olduğu yer.
Ha, o delilerin.
İkiz deliler.
Lan. Ha, kilitliymiş orası.
Oğlum ikiz deliler var ama burada.
İkiz deliler var da kilitliymiş bak bu.
Şeye bas F'ye.
Burada pil mi bu? Değilmiş.
Hayır değil. F'ye bas.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Asansörlere geldik.
Asansörlerde temizlik yeri mi?
Hadi bismillah.
Burası güvenlik yeri değil mi? Evet, temizlenmek.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi burada kesin deliler vardır. Burada pil vardır. İnşallah.
Kesin vardır. Ha, ne dedik?
Evet var.
İyi bari.
Bir zamandan sonra galiba çift pil veriyor.
Ne?
Hani bayağı bir ilerledikten sonra oyunda iki tane pil veriyor.
Bir tane alınca mı yardım?
Aynen, çift pil buluyor. Tek pil değil de çift veriyor.
Yani.
Aynen.
Şey yazıyor. Bekle.
Oh.
Yavaş yavaş ilerle bence. Bu da zararsız olabilir.
Aynen, böyle zararsız oluyor. Aha, buradan mı atlayacağız?
Dur dur bir şey diyor, bir şey yazıyor.
Dur dur, bir şey yazıyor da.
İngilizcemizin yettiği kadar okuyalım. Yetmiyor.
Down.
Down, down the.
İşte oraya in diyor <laughs> herhalde.
Yani oku var zaten.
Orası kapalı. Şuraya bakalım. Belki pil falan vardır.
Şey lazım yani.
Burada onu alalım.
Evet ama.
Olsun.
Parlayıp duruyor saatte.
Nasıl? Zararı yok ki.
Doğru. Bak gitti. Ve devam et.
İn şuradan. Burada kesin birisi var. Şurada. Bu ne? Parlıyor ya.
F'ye bas istiyorsan.
Ana.
Delik oğlum delik. Yavaşça aç, bastırarak. Ya.
<laughs>
Çok yavaşsın. Zarifliğinden dolayı Yiğit'e teşekkür ediyoruz.
Önemli değil her zaman. Kapı şurayı kapa kapa.
Biri geliyor. Burada biri varmış. Ses gelmiyormuş. Bas değiştir istiyorsan.
Eğil. Değiştirelim pilimizi de.
R'ye bas. Yanlışlıkla R'ye basma da benim gibi. Geçen bölümlerde.
Aynen. 2-3 tane de pil harcamıştım.
Kapat istiyorsan şimdi. Sadece karanlık yerlerde açın, sürekli açık tutma.
Aynen.
Bak dolap var. Dolap var, ünlem işareti.
Kesin. Aynen. Bir saklanalım da.
Hayır, hayır.
<laughs> Neyse hadi çıkalım. Şöyle bakalım bakalım neler varmış.
Biraz sonra döneceğiz. Biraz bakındıktan sonra. Bekleyin, yayında kalın. Yeniden buradayız. Böyle ara sıra durduracağız arkadaşlar.
Süremiz kısıtlı olduğu için
Evet ama
ses geliyor.
orada bir şey var.
Shift'ten mi hızlı koşuyorduk değil mi?
Şuradan.
Eyvah.
Kapısı açık.
Korkuyorum.
Dolapların orası. Salak, bu dövecek seni baksana. Gitme.
Dur.
Ya gitme, kapısı açık oranın. Şimdi bir koşmaya başlayacak yaparlar.
Aç. Kaçarız.
Bekle, oradan usulca geç, tamam mı?
Usulca. Çok zarif geçeceğim.
Şuraya basarak.
Dur dur çok çok bir dakika dur dur çok zarif geçeceğim dur.
CTRL. Şöyle. Şu tarafa baka baka geç bari.
Aha. Çek.
Shift'le şu tarafa koş, tamam mı?
Ne bakıyorsun lan?
Salak sakın girme.
Ne bakıyorsun?
Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Aranıyorum var ya.
Euzubillah. Mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Burada kesin bir şeyler var. Allahu Ekber. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Eyvah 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 eyvah. Koş koş koş.
Dolaba dolaba.
Koş koş koş. Dolap nerede? Dolap nerede? Dolap.
Soldan. Sol.
Dolap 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 dolap.
Sağ.
Atla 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 atla.
Gir şuraya, şuraya gir, sola gir.
Hayır, açık değil, açık değil, açık değil, açık değil.
Koş, kapat kapıyı.
Açık değil, açık değil. Burada saklanma yeri var mı? Hayır. Kaç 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 kaç.
Yok, kapıyı kapattım.
Lan kaç kaç.
Sese bak.
Ya neden kaçamıyorsun? He?
Koş.
Kaç. Kaç.
Lan kapıyı kapatsaydın ölmeyecektik ya.
Of. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi öldük ya. Heh. O zaman
Bak hemen açtığın gibi shift'e basarak koş.
koş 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 koş. Koş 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 koş. Geliyor. Geliyor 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 geliyor. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Şuradan bak bir de geliyorum diye.
Kaç kaç, hayır kaç.
Biz arkadaşlar baktık dolapların olduğu yere de sola gireceğim şimdi Yiğit.
Sonra.
Oğlum şimdi girip ne yapacağım? O bizi görmedi ki. Onun bizi görmesi lazım.
Olsun, belki görmüştür oğlum.
Burada beklerken videoyu durduralım. Evet, biz yine buradayız. Dolaptan çıktık. Azıcık ilerledik. Azıcık dediğim hemen bir iki adım. Geldik ve videoyu devam ettiriyoruz. Yiğit oynuyor bu arada. Onun bilgisini vereyim. Diğer videolara ben çekmiştim. Yiğit dedi ben oynayayım. Kırmadık Yiğit'i. <laughs>
Şimdi bakalım nerede bu deli. Şurada bir tane kapı var. Kapatalım kapıyı da.
Şöyle.
Pil çok güzel, çok güzel. Bak çok pil verdiğine göre çok atraksiyonlu bir şeyler olacak.
Sağdaki raflara falan da.
Burada bir şeyler yok, yok, yok.
Bekle, orada sanki bir şey var. Sol.
Şurada yok ya bir şeyler.
Sana şeymiş. Arkana bak. Oraya hiç bakmadım. Şuna o şeyin içinde yok değil mi?
Şimdi biz bir çıkalım buradan. Ne bakıyor?
Ya bize yardım etse şu aslında. Aman yavaş ol Yiğit.
Çok korkuyorum.
Oradaki sataşmasın.
O orada mı gene acaba? Bakalım bakalım. Yok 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 yok.
Koş bas.
Koş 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 bas koş bas. Hah, açtık orayı. Neyse arkadaşlar, bir videonun da burada sonuna gelelim. Daha çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın ve sağ alttaki abone ol tuşuna basarak kanala abone olabilirsiniz.
Bir dahaki videomuzu hemen bundan sonra çekeceğiz zaten.
Evet, görüşmek üzere. Bay bay.